Bu videoda Deadpool ve Wolverine filmi gelmeden izlemeniz gereken filmleri ve X-Men üç filmini incelemesini yapacağım. Şimdi öncelikle X-Men üç filmini inceleyeyim, arkasındansa Deadpool ve Wolverine filmi gelmeden hangi filmleri izlemeniz gerektiğini size açık bir şekilde söyleyeyim. Filmin başı bizi yirmi yıl öncesine götürerek başlıyor. Magneto ile Profesör o zamanlar dostlar ve neler neler yaşadıklarını bize anlatıyorlar. Galiba anladığım kadarıyla filmde bunların geçmişine de odaklanılacak gibi hissediyorum. Filmimiz yine mutantlarla insanlar arasında çatışmazlığı ele alıyor ve onun temel çatışmasını bize gösteriyor. Şimdi bu seferse bu bölümde ise insanlar bir ilaç geliştirmiş ve diyorlar ki mutantlara bu ilaçları kullanın, siz de insan olun diyor. Neyse bizim mutantlar bunlara karşı biraz kafaları karışık kalıyor. Acaba gerçekten böyle mi yoksa bizleri istemedikleri için mi değiştirecekleri diye düşünüyor. İnsanların derdi ama mutasyon, mutasyonlu olan mutantları istememek. Bunu istemediklerinden dolayı gidiyorlar ilaç geliştiriyorlar ve onlara karşı kullanmak istiyorlar. Başkan başta oğlunu kullandırmak istese de o bile kullanmak istemiyor. Yani kendi oğluna bile ilaç veremezken mutant oğluna gidiyor bunu mutantlarda denemek istiyor ki mutantlar buna karşı çıkıyor tabii ki de. Ve yine ve yine Magneto'nun bu bölümde de haklı olduğunu görüyoruz. Yani üç filmdir Magneto'nun haklı olduğunu görmek birazcık bize aynı filmi seyrettiriyormuş gibi bir his yaratıyor. Çünkü üç filmi de izlediyseniz üçünde de mutantlarla insanlar arasındaki temel çatışma ve onların arasındaki kavgayı bize seyrettiriyorlar. İkisi yaşayamıyorlar artık, anlayın. Magneto burada haklı olduğunu bize yine kanıtlıyor o yüzden. Ha bir de ben ikinci filmde şey demiştim. Bu Wolverine'in manitası ölmemiştir demiştim yani. Bu filme geliyoruz ve bir bakıyoruz. Tahmin ettiğimiz gibi şaşırdık mı? Hayır. Ölmemiş tabii ki de. Wolverine'in sevgilisi bu filmde yine ve yine hayatta olarak gösteriyor ama içine muhtemelen bir şeyler girmiş ki gözlerinden değişik değişik sarı sarı renkler çıkıyor. Mutant olmuş gibi hissettiriyor aslında daha doğrusu. Kadın çıktı çıkmasına ama ben o kadın çıktığında kendi kendime bazı sorular sordum. Bir, bu kadın oradan çıkabiliyor muydu? İki, orada neler yaşadıysa bize niye anlatılmadı? Üç, eğer Scott'ın gözlerine dayanabiliyorsa oradan niye çıkmadı? Onu orada tutan şeyler neydi? Film bunu bize açıklamamayı tercih etti. Biliyorum üç bölümdür de Magneto'dan bahsedip duruyorum ama bu bölümde ise sevmediğim bir yönü çıktı ve iki bölümde sevip de şu an sevmediğim maddesi ise şu. Bildiğiniz üzere mavi tenli bir kadın vardı. Sürekli Magneto'nun arkasını topluyordu ve sürekli onun korumalığını yapıyordu. Sağ kolu gibi bir şeydi aslında. Magneto'yu kurtarabilmek için insanlar aşı yapmıştı ya hani. Onları tabanca gibi bir şey takmışlar. Orada Magneto'yu vurmaya çalıştılar. O mavi kadınsa kendini siper etti ve kendisi vuruldu.
Böyle olunca ise bir baktık güçlerini kaybetmiş. Normal bir insana dönüştü. Bunu gören Magneto ise onu orada bıraktı. Yani adamı o kadar çok kurtardı o kadın. Şimdi ise bir bakıyoruz Magneto onu orada boş bırakıyor. Bu filmde bir de çok dikkatimi çeken bir konu var. Hani ilk iki filmde X-Men'lerin adı yok. X-Men filmlerinin X-Men bir diyerek geçiyor ve X-Men iki olarak geçiyor. Yanlış mı? Öyle. X-Men üçe geldiğimizde ise ismi X-Men üç Son Direniş oluyor. Yani burada benim aklıma takılan bir üçleme var bence. Bu da son filmiydi. Çünkü Magneto'yla Profesörü bu bölümde öldüklerini bize gösterdiler. Eğer filmi seyrettiysen bu dediklerimi anlaman normal. Eğer izlemediysen filmleri izlemeni tercih ederim. Şimdi buradan sonra izlem, incelememize devam ederdik ama ben size Deadpool ve Wolverine filmi gelmeden neleri izlemeniz gerekir ve hangi sıralamayla izlemeniz gerekir onu yapacağım. Ben buralarda çıkış tarihlerine göre yapıyorum ama filmin kendi kronolojik tarihleri de var. Bunu kendiniz seçebilirsiniz. Eğer diyorsanız çıkış tarihine göre izlemek istiyorsanız bunları seyretmeniz lazım. İlk X-Men projesi duyurulduğunda üçleme olarak duyuruldu. Hatta son filmimizin adıysa Son Direniş olmasının nedenini buradan bağlayabilirsiniz. Şimdi ilk X-Men filmi iki bin yılında çıkmış ve o zamanın çaplarına göre harika bir başarı elde etmiş bir film olarak karşımıza çıktı. X-Men iki filmi ise X-Men birin ardından onun başarısından etkilendi ve güzel para kazandırdığı için devam filmi çekildi ve bu film ise ilk filmin ardından üç sene sonra yani iki bin üç tarihinde yayınlandı. Arkasından bu film de para kazandırınca iki bin altı tarihinde X-Men üç Son Direniş filmi çıktı. Bu film bize evrenin temel hikayelerini anlattı ve hikayelerdeki olayları birbirine bağlamakta güzel bir evren kurdu. Diğer X-Men filmleri ise şu şekilde. Dördüncü filmimiz X-Men Başlangıç Wolverine filmi olacak. Bu film iki bin dokuz tarihinde çıktı. Beşinci filmimiz X-Men birinci sınıf filmi olacak. Bu film ise iki bin on bir tarihinde çıktı. Arkasından The Wolverine filmi geliyor. iki bin on üç yılında çıktı. Yedinci filmimiz X-Men Geçmiş Günler Gelecek. iki bin on dört tarihinde çıktı. Arkasından sekizinci filmimiz Deadpool filmi olacak. Bu film ise iki bin on altıda piyasaya sürüldü. Arkasından dokuzuncu filmimiz X-Men Kıyamet filmi Deadpool'la aynı vizyon tarihine sahip olmuş ve iki bin on altı tarihini beraber paylaşmıştır. onuncu filmimiz Logan filmi. Logan filmi iki bin on yedi yılında çıkmış ve arkasından Deadpool iki ise iki bin on sekiz tarihinde çıkmıştır. on ikinci filmimiz ise X-Men Dark Phoenix filmi olacak. Bu film ise iki bin on dokuz tarihinde çıktı. Arkasından on üçüncü filmimiz ise Yeni Mutantlar iki bin yirmide piyasaya sürüldü.
on dördüncü filmimiz ise Deadpool ve Wolverine filmi olacak. Tam aradan dört sene sonra izleyicileri tatmin edecek ve harika bir film olarak karşımıza çıkacak. Ben bu filmden oldukça eminim ve bu filmin iyi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Marvel'ın bu sene çıkacağı tek filmi ve bu filmin o kadar çok harika yapımlar olması ve harika güzel olmasını düşünüyorum ki, o kadar iyi olmasını planlıyorum ki. Bunu Marvel da planlıyor bence. Ha bir de şey filmlerini izlemeyi unutmayın. Hulk filmlerini de izlemeyi unutmayın. Çünkü sızdırılan senaryoda Dead Wolverine abiyle Hulk kavga ettiği gözükecekmiş. Belki Hulk'a da gönderme olabilir. Ben Hulk filmlerini izledim. İsterseniz o filmleri de incelemesini yaparım. Bunu söylemem lazım. Videomuz bu kadardı. Diğer filmimizde oradaki filmlere göre incelemesini hazırlayacağım. yirmi dördüne kadar. Tüm dünyada yirmi altı Temmuz'da çıkacakken bizim ülkemizde yirmi dört Temmuz'da çıkacak. İki gün öncesinde. Biz tüm filmleri yetiştirmeye çalışacağız. Film geldi, Deadpool ve Wolverine filmi geldiğinde ise filmi en yakın zaman diliminde inceleyeceğiz ve hemen paylaşmayı düşünüyoruz. Tabii ki de ilk başta biz gideceğiz, filmi izleyeceğiz. O zaman bir sonraki film videomuzda görüşmek üzere.